Evet, bu dersimizde make directory yani mkdir dizin oluşturma komutundan bahsedeceğiz. Mkdir diyerek oluşturmak istediğimiz dizinin ismini yazıp Enter'a basmamız yeterli. Yaptığımız işlemleri görebilmemiz için masaüstü dizinine geçiyorum. Ve mkdir komutuyla bir test dizini oluşturuyorum. Görmüş olduğunuz gibi klasörümüz sol tarafta geldi. Aynı şekilde birden fazla dizini de aynı anda aynı komut ile kullanabilirsiniz. Test 2, test 3 diye 3 farklı klasörü tek bir komutla oluşturabiliyorum. Bu oluşturmuş olduğum dosyaları da oluştururken izinlerini de kontrol edebiliyorum. Dosya yazma, okuma izinlerini de aynı komutla oluştururken -m komutuyla izinlerini de belirleyebilirim. İzinli dosya diyeyim. Ls -l komutuyla başında görmüş olduğunuz gibi diğer default olarak varsayılan ayarlarından farklı olduğunu görebilirsiniz. İzinli dosya 2 diyeyim. Bir tane daha örnek yapalım. Bu şeylere çok takılmayın. Ne demek olduğuna ileride göreceğiz zaten bu izinlerinde. Görmüş olduğunuz gibi dizinlerin izinlerini de aynı şekilde kontrol edebiliyoruz. Veya ben şöyle bir şey yapmak istiyorum. Bu daha öncesinde oluşturmuş olduğum test klasörünün içerisine bir ekstradan test A diye bir klasör oluşturmak istiyorum. Aynı şekilde dizinin ismini, dizinin yolunu belirterek de oluşturmak istediğimiz yere dosyamızı oluşturabiliriz. Test klasörünün içerisine girip kontrol ettiğimizde test A klasöründe oluştuğunu görebiliyoruz. Mkdir komutu da bu şekildeydi. Bir sonraki dersimizde görüşürüz.